Nasıl gördün?
Biraz yakınlaştırarak çek.
Bak belki güzel, daha yeni attığın direkten döndüğü var ya, çok güzel. Onun gibi vur işte. İki tane döndü direkten. İndir.
MUHAMMED plase yap. Döşeye göm.
Mobilya döşeme.
Yok. İş yok ya.
Uğur abi. Bu bitince maç yapak mı? 10, abi 10 puan olan mı kazanıyor?
MUHAMMED. Kaç olan kazanıyor? Kaç olan kazanıyor?
Ama iyi götüm ağrıyor lan buralar oturuyor ya.
Düzleştiriyorum. Oğlum benim böbreğim daha, akciğerim daha ağrıyor. Sol akciğer.
Ya yeter.
Yok oğlum. Ben birincilik istiyorum. Bunların puanı 5, bizimki 3. 2 gol oğlum.
Şu an ikinci biz miyiz?
He.
İşte
Sonunculuktan kurtuluyor oğlum. Ben sonuncu bizidik. İnşallah Mustafa Gil yenilir. Dua edin lan. <laughs> Birinciliğe biz geçelim.
Ne lan?
Şu oğlana var ya, kornerden bir vurdum Ömer. Şu oğlana kornerden bir vurdum. Çatalla patladı. Vallahi.
İsa seni çekiyorlar.
Biliyorum. Ne vuranı çek de.
Şimdi olabilir. Şimdi olabilir.
Hadi hadi hadi.
Seri olacaksın, seri.
Abi top geri geliyor. Ben diyorum.
Amo. Amo.
Uy!